Inncrea'dan herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz cihaz bir kan santrifüjü. Bunlar analiz laboratuvarlarında, yani biyokimya laboratuvarlarında, ELISA laboratuvarlarında, yani hastane laboratuvarlarında oldukça sık kullanılan malzemeler. Bunsuz bir analiz, kan analizi yapılamıyor. Çünkü kanın öncelikle santrifüj edilip serumundan ayrılması gerekiyor. Şimdi şöyle bu cihazlara biz bakıyoruz, sağlık cihazlarına. Bu cihazın nasıl çalıştığına falan olay ilerledikçe değineceğim. Şimdi öncelikle bir açalım. Bu cihazın arızası neymiş bir bakalım. Şimdi cihazımız açıldı arkadaşlar. Açıldıktan sonra ilk başta kapağını bir açıp içini kontrol etmemiz lazım. Hem sizin de görmeniz açısından. Biraz tuşların bozulduğunu anlayabiliyorum. Bakın. Şöyle bir kere bir elinizle çeviririz ki yani bir yere falan değiyor mu diye. Değmiyor. Burada kan 4000, 5000, 14.000 artık hangi devre ayarlıysa o devirde döner ve kanın plazması serumundan ayrılır. O serum kısmına kadar cihaz oradan örneğini alır ve kanın değerlerini ölçer arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kapatalım. Bu cihazın çalışmadığı söylendi bize. Error 6 dediler. Bakalım error kodu deyince. Bakın bir gıcırtı duyuyoruz. Bu gıcırtı motordan da gelebilir. İnvertörün düzgün sürme işinden dolayı da gelebilir. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Bakın error 6'ya düştü. Yani bu cihazın parametrelerine baktığımızda error 6 invertör hatası anlamına geliyor. Şimdi şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Bunu normalde invertörümüz hataya düşmese çalışacak ve cihazı durduracaktı, frenleyecekti. Şu an durmayacaktır. Bakın açıp şöyle gösteriyorum. Biraz balans da var gibi görünüyor. Bak şu da çıkmış arkadaşlar. Şunu gördün mü? Ya bu cihazlar çok oldukça yoğun kullanıldığı için aç kapat aç kapat günde 10.000 teste kadar yolu var arkadaşlar. 10.000 test, bu cihazlar yaklaşık 48 tane alır bir seferde. Düşünün yani kaç kere açılıp kapatılıyor bu kapaklar. Tabi tek başına değil, bunun gibi birkaç cihaz da oluyor ama yine bu şekilde yoğun kullanımı cihazda arızaya sebebiyet veriyor. Şimdi bu cihazın öncelikle ön kapağını bir açmamız gerekiyor. Şöyle bir tamir kutusu alalım öncelikle. Vidalarımızı koyabilmek için. Ver kardeşim.
Bu cihazlar daha önce de bize geldi arkadaşlar. Bunlar çok arıza verir. Kapağı açtığımızda nasıl bir yöntem izlediklerini göreceksiniz. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar bir kapağın üstünde ekran kartı var. İşte burada fişimiz var. Elektrik kontağının düğmeleri falan düğmesini takmışlar. Bir invertörümüz var. Omron marka. Bir de anakartımız var. Anakart invertörle iletişim kuruyor. Bu sayede motoru sürüyor. Bir de burada SSR'ımız var. O da soğutmayı çalıştırmak için. Kapak kilidi içinde bir ne koymuşlar? Manyetik bir anahtar koymuşlar. Bu şekilde çekerek kapak kilidini açmaya yarıyor. Bütün sorunlarına değineceğiz arkadaşlar biz burada. Şimdi benim merak ettiğim şey motorda bir sorun var mı ya da invertörde bir sorun var mı? O yüzden öncelikle cihazın bir gücünü keseyim tamamen arkasından. Şöyle power kablosunu çıkardım. Şöyle gözlüğümü de bırakayım. İyi bir işler yok burada. Bakın. Şurada öncelikle invertörümün ucundan motoru bir çıkarıyorum. Şöyle. Motorumu çıkardım arkadaşlar invertörümden. Bunlar motorun kutuplarına giden W ve U uçları. Bunları ölçüm yapmamız gerekiyor. Ölçüm yapmak içinse şöyle bakalım ölçü aletimi çalıştırabilecek miyim seyyar olanımı? Evet, çalışıyor. Şuradan bir de kablolarımızı alalım. Com input. Krokocu kullanmam benim yararıma olacaktır. Bu şekilde. Şöyle gelin. Arkadaşlar şimdi kutuplar arasındaki dirençlerin eşit olması gerekiyor. Yaklaşık 7-8 ohm olması lazım. Şimdi baktığım zaman bekliyoruz. Şimdi endüktif bir yük olduğu için 6.2 geldi biri. Diğerine geçiyorum. Şöyle değiştirdim. Her kutup arasında ölçüm yapabilmeniz lazım. Evet bakın 7 geldi. 1 ohmluk fark çok yüksek bir fark arkadaşlar burada. Daha sonra ise şöyle deniyorum. Gördüğünüz gibi bu da 3 geldi. Yani bu motor bozuk arkadaşlar. İnvertörümüzün bir suçu yok. Motorumuz bozuk. Motoru çıkarmak içinse bu arkadaşlar maalesef Nüve firmasının en büyük hatası bu cihazı komple sökmemiz gerekiyor. Komple dağıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi cihazımızı alalım, artık gereği kalmadı. Fişlerden başlıyoruz. Şöyle kapağımızı aldık. Kenara koyuyoruz. Vidalarımız burada. Daha çok vida çıkacak arkadaşlar. Bu cihazın her yerini sökmemiz gerekecek. Bildiğiniz gibi değil. Gel kardeşim. Şimdi.
Vidaları yalama bile olmuş yani. Artık sök tak sök tak. Çok eski cihazlar arkadaşlar. Modelini görebiliyoruz mu? Bakın burada. Bir saniye. Şöyle baktığımız zaman model yılı burada yazması lazım. Bazı modellerde yazıyor. Year 2013. 10 yıllık bir cihaz arkadaşım. 10 yıllık bir cihaz. Yani 10 yıl boyunca bunlar hafta sonları hariç nefessiz kullanıldığını söyleyebilirim. Hareketli parçalar olduğu için üzerindekiler de gayet bozulmaya yüz tutuyor. Bak buradan düşmüş öncelikle pistonumuz. Kapağa hiç dikkat etmemişler mesela arkadaşlar. Bakın. Hiç önem verilmemiş bunlara. Yani son nefesine kadar kullanıyorlar, öyle geliyor. Bakımı da daha da imkansız hale geliyor bu yüzden. Evet. İki. Bakın bu vidaları bile sökmek için bu şekilde uğraşmamız gerekiyor. Bence tasarım olarak büyük eksiklik bunlar. Yani çok daha rahat bir şekilde sökülebilir şekilde yapılabilirdi. Şu pistonu çıkarmak için arkadaşlar bu vidayı bu kadar söküp bu kadar geri takmam gerekiyor. Bence çok saçma. Evet. Şimdi kolay olduğuna bakmayın. Biz alıştık. Bazıları çok zor oluyor. Şöyle ki vidaların hepsi aynı. Buna şükür diyebiliriz. Vidaların hepsi aynı. Yani biri bir yere olmadı falan yok. Kapağı kapatsın çalışıyor. Şu menteşelerin arkasına böyle güçlendirmek için parça konulmuş. Bunu medikalci arkadaşlarım da oldukça izleyeceğini düşünüyorum. Bir Nüve santrifüj nasıl tamir edilir gibisinden. Kapağımızı da aldık arkadaşlar. Kapak da bu şekilde. Şöyle koyduk. Şimdi oldukça hızlı yapmaya çalışıyorum ki video çok uzayacağını düşünüyorum. Belki part 2, part 1 diye de yapabiliriz.
Bu arada biz bu cihazları karekodla takip edebiliyoruz arkadaşlar. Daha önce bu cihazda ne bakım yapıldığını falan şuradaki kare kodumuzu okutarak kendi sistemimiz var Inncrea olarak takibini gerçekleştirebiliyoruz. O sistemi de kameraman arkadaşımız artık size gösterir. Bilgisayar üzerinden gösterirsin değil mi Can?
Hı hı.
Tamam. Şimdi şöyle ki buradaki başlığı çıkarmamız gerekecek. Onu da bir göstereyim size. Şöyle güçlü bir tornavida alıyorum öncelikle. Anahtarım bu şekilde. Birazcık gevşettikten sonra normalde çektirme kullanmam lazım. Ama çektirmeler o kadar fazla süre çalışıyor ki böyle dayanmıyor artık. Şurada alüminyum hemen eziyor. Şöyle birazcık vurduğum zaman gevşiyor arkadaşlar. Zaten bilyelerini yenileyeceğiz. Şu an aldık. Evet. Bu başlığı da şöyle koyuyorum. Kullandığım malzeme. Motorun bilyası birazcık yuvarlanmaya başlamış. Karıncalama yapmaya başlamış. Sorun değil. Şimdi şu kapağımızı kaldıralım. Evet. Bunları şöyle bizim ayağımızı altına çekecek şekilde kaldıralım arkadaşlar. Şimdi motora ulaşmak dediğim gibi çok zor. Bu kadar söküyorsunuz, bir de burayı sökmeniz gerekecek. Şöyle bir genel göster arkadaşım burada. Bakın soğutucusu var. İşte soğutucu fanı, ne bileyim kazan. Bu kazanın içi aynı zamanda soğutucu gazlar dolaşıyor içerisinde. Soğutma yapılıyor. Çünkü kan dönme esnasında oldukça ısınıyor, bozulabiliyor. Onu alırız oradan. Şimdi hemen şöyle sökerek göstermek istiyorum. Oldukça kısa vidaymış. Yapamadım. Şimdi arkadaşlar bu tarafa geçecek olursak gördüğünüz gibi anakartımın üzerinde birkaç tane fiş var. Şu motora giden bir tanesi, bu devir sensörüdür. Ondan sonra şu görmüş olduğunuz yine motordan gelir. Bu da bizim motorun sıcaklık sigortasından gelir.
Onu da bakın. Ya bunlar bence detaylar. Biz teknik servis verirken bakın yani fişli yapmışsın. Şu iki tanesi için tornavida kullanmam gerekiyor. Çok saçma yani. Elektronik tarafa elektronik kapağını koy. Motor tarafına motor kapağını koy. Yani motoru gövdesinden çıkanlar da var bu şekilde. Yani gördüğümüz için söylüyorum arkadaşlar. Teknik servis önemli her cihazda. Çünkü bunları alınca adamlar yıllarca kullanıyor. Hangi firma olursa olsun. Bakın şimdi size motoru sökümünü göstereceğim. O da çok garip. Şöyle. Öncelikle bu lastiği çıkaracağız. Boğaz körüğü diyoruz biz buna. Oldukça da kirlenmiş. Bayağı görüyorsunuz. Yani cihazlar kirli geliyor. Geçen biri yazmış. Çok pasaklı çalışıyorsun demiş. Ay yapacak bir şey yok. Cihazlar böyle gelince biz de artık kendimizi ne yapalım, 24 saat yıkayalım mı bilemedik. Şimdi ben bu motorun en altında bir tane alyan cıvata var. Onu sökmem gerekiyor. Şöyle öncelikle bunun havada kalması için böyle bir altına destek koyuyorum. Daha sonra alyan anahtarımı alıyorum arkadaşlar. Şuralardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Yani kameradan çok daha güzel görünüyor sanki. Ben böyle göremiyorum. Evet. Bu motorların da bozulmasının sebebi arkadaşlar çok sık kullanılıyor ve bunu durdururken invertör videolarımızı izleyenler bilir. DC enjeksiyon freni dediğimiz bir olay var. Bu motora DC enjeksiyon uygulayarak fren yapıyor. DC enjeksiyon da en çok iki bobine yük bindirir. Burada işte seri olduğu için bobinler birbirine, bobinin biri ısınıyor sürekli. Biri daha fazla ısınıyor. Çünkü yani motorun doğasına aslında aykırı bir işlem yapılıyor. Bu da sistemi aşırı ısındırıyor ve motor bozuluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım motor kablolarımızı ayırdık mı? Bakalım. Şu devir sensörümüz, balans sensörümüz ve sıcaklık sensörümüz motorumuzun. Motorumuzun da UVW uçları. Şöyle kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Gel şöyle dönelim. Videoda daha güzel görünsün. Gel. Şimdi şöyle kaldırılması gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bakın. Kaldırırken bir kere şurada şu kablolar bir sorun yarattı bize. Şunu çıkardık. Yani defalarca geldiği için artık Şöyle ben aldım. Tamam. Şimdi motorumuz bu. Bak. Motorumuz bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bilyalarında bir sorun yok gibi ama yanmış durumda. Yani motorumuzun fazlarında düzgün omaj gelmiyor. Elimizde bakın bu bobonun, bu motorun statörü mevcut yine. Gelin burada bir ölçüm yapalım. Biz bunları sarıyoruz. Biliyorsunuz ki bobinaj atölyemiz de var. Bu tür işleri de yapıyoruz. Şimdi şöyle bunu ölçtüğümüz zaman şöyle omaj kademesini aldım arkadaşlar. Şöyle. Bakın 7.64 göründü. Şunu şöyle çekeyim ben istersen. Daha rahat yap. Ya da sen böyle gel. 7.64. Diğerine geçtim. 7.64. Şu ikisi arasına geldim. Bakın. 7.54. 0.10'am çok bir fark değil. Kablonun uzunluğuna kısalığından olur. Önemli değil. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine yakın. Öyle 1 ohmluk 5 ohmluk bir fark yok. Bu da sağlam bir motor statörü. Şimdi bu motoru dağıtmamız gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar bu motoru dağıtmamız gerekiyor. Dağıtmak için ben bu masaya bir tane delik açtım arkadaşlar. Şöyle. Düşmesin. Şuraya koyuyorum. Şöyle ışığa doğru da çevireyim yine. Bunu koyduk arkadaşlar. Evet. Şimdi burada da yine bir sorun arkadaşlar. Motoru söküp takabilmem için benim her şeyi çıkarmam gerekiyor sırayla. Her şey. Yani bir şey değil. Şimdi diyeceksin ki yedek motorun yok mu falan. Vallahi kullana kullana bitirdik arkadaşlar. Öyle bir şey ki size şöyle söyleyeyim. Bunlar o kadar fazla bozuluyor ki bunların yuvaları da bozuluyor. Çünkü çok fazla çalışıyorlar. Bazen de dengesiz yüklenebiliyor. Bakın burada da devir sensörümüz var. Şurada. Bunları da biz imal etmiştik. Bakın burada Inncrea logosunu görebilirsiniz. Bunların yedek parçaları sınırlı oluyor, pahalı oluyor. Biz de böyle kendimiz üretip teknik servis anlamında kolaylık sağlamak için kendimiz üretiyoruz. Yıldız. Bakın buraya toz dolmuş değil mi? Şu toz aslında bir pas bu. Nasıl diyeceksiniz? Bu bilyalar zamanla içinde övünüyor arkadaşlar. Nemden, sudan dolayı övünüyor. Bu şimdi daha söktüğümüzde daha rahat anlayacaksınız. Şuradan şöyle malzememizi alalım.
Şimdi bu denge ağırlığı arkadaşlar. Sarsıntıyı almak için bu sadece ağırlık. Şurada balans detektör var. Bu böyle cihaz böyle balans yapmaya başladığında karta bir analog voltaj gönderir. Voltajı arttırır burada. Sanırım bu da bozukmuş. Bakın körlenmiş bu şekilde. Bizden haberli ya da bizden habersiz böyle şeyler yapılabiliyor. Çünkü önemli olan işin devamlı olduğu için. Şuraya takalım dursun bu da. İşin devamlı olduğu için bu şekilde balans sensörünü kesip kullanabiliyorlar. Hani zararı ne oluyor? Eğer ki bu motor böyle balans yapmaya başladı, başlıyor buralara sürtmüyor arkadaşlar. Bazı çizik yerleri var. Bakın. Hatta size şunu söyleyeyim. Balans sensörünü durdurmaması halinde bazen bu cihazların patladığını dahi görebiliyoruz. Çünkü o kadar devirli ve balanslı oluyor ki buraya vurduğu zaman bakmışsınız kapak falan fırlamış gitmiş yani. Evet. Şimdi bu parçanın da size mantığını anlatayım. Bu parça bir iki taraflı mıknatıs barındırıyor. Bunu 3D'de basmıştım. Aylar oldu yani bunu basalı. İçinde iki tane mıknatıs var. Biri bir tarafta, biri diğer tarafta. O sensörün üzerinden geçerken iki tanesinin arasından geçen süre bize devrini veriyor. Şu şekilde gösterebilirim. Burada biraz mıknatısım vardı. Bakın. Şöyle elimde mıknatısım var. Bakın içinde bir yeri tuttu. Şimdi şöyle geçiriyorum. Karşı tarafında da var. Bakın gördünüz mü? Karşı tarafında da var. Bu çok etkili bir metot. Ve yerine koyalım. Şöyle. Ya motorumuza bakacak olursak arkadaşlar, dediğim gibi bayağı bilyalarda yani paslanma oluşmuş. Ses geliyor. En kaliteli bilyayı da kullanıyoruz ama SKF'nin bilyalarını kullanıyoruz arkadaşlar. Yine de böyle sorunlarla karşılaşıyoruz. Şöyle. Oldukça fazla sıkmışız. Bunu açalım. Sen bunu yükle, part 2 çekelim. Peki. Açayım bir dakika şöyle. Fazla uzun süreceğini zannetmiyorum. Bu tür düz vidalara matkap pek çalışmıyor arkadaşlar. Çünkü o hızla sağa sola savuruyor kendini. Çıkıyor. Yıldız vida. Yıldız vida her zaman için dostumuz. Koydun mu yerinde döner.
Ya sizden gelen yorumlara bakıyorum arkadaşlar. Sağ olun. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Bizi daha yeni tanımanıza rağmen yani gerçekten heyecanlandık yani. Bu dedik video çekelim falan. Bizim derdimiz de hani öyle YouTube'da meşhur olmak falan değil. Bizim derdimiz vatandaşa biraz yol göstermek. Yani kendimizi böyle gösterip tanınmak, bilinmek istiyoruz ki yani işlerimizi yaptığımız zaman referansımız olsun falan diye biz videolar çekmeye başladık. Baktık yorumlarınızda talepleriniz falan da oluyor. Ya biz de çok mutlu oluyoruz böyle sizi memnun edince, gerçekten değerli bir şeyler yaptığımızı hissedince biz çok mutlu oluyoruz. O yüzden her türlü videoyu çekmeye gayret gösteriyorum. Bazen işin yoğunluğundan yetiştiremiyorum. Bakın burada bir televizyonum var. Diğer tarafta işte güç kaynağım bozuldu. Güç kaynağım bozuldu. Can onu göster ya. Çok üzgünüm şu an. Güç kaynağımızı yapacağız inşallah. Devam edeceğiz. Ya kapağını açayım. Durduralım. Biz part 2'yi çekelim. Evet. Bu şekilde kapağı var arkadaşlar. Yani bunlar çok merak edilecek şeyler değil. Önemli olan motorun şu sargı kısmı. Şimdi burada göremezsiniz bu yanı yani. Nere? İçinde de olabilir, dışında da olabilir. Tamam mı? Her zaman görünmek zorunda değil sargı. Şöyle yapalım. Evet. Bakın. Burası rotor kısmı. Burada bobinler 3 farklı yapıda durur. Tamam mı? 120'şer derecelik açıda her faz için durur. Önce bir çift bobin tetiklenir. Sonra bir çift bobin tetiklenir. Sonra diğeri tetiklenir. Dönme hareketi bu şekilde devam eder. Öyle üst bilye sağlammış. Ama biz ikisini de değiştiririz. Şimdi bu motoru toplayacağım. O sırada Can videoyu yüklesin. Bunu bir kenara koyalım. Bunu bobinaj atölyesine vereceğim zaten. Şimdilik güle güle.